Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Hakaret davasında karar çıktı. Ünlü oyuncu Sultan Saruhan'a hapis cezası geldi değerli izleyicilerimiz. Oyuncu Sultan Saruhan estetik yaptırdığı Doktor Yunus Emre Karatutlu ile sevgili oldu. Ancak ikilinin ilişkisi kısa sürdü. Eski sevgililerden Karatutlu, "Beni kullanıyorsun, bir daha seninle görüşmeyeceğim" mesajı atınca ortalık karıştı. Duruma sinirlenen oyuncu Sultan Saruhan da takıntılı ruh hastası şeklinde başlayan küfürlerle dolu bir mesajla karşılık verdi. Ünlü oyuncu Saruhan'ın hakaret ve tehdit ettiği eski sevgilisi estetik doktoru Yunus Emre Karatutlu ile aralarında devam eden dava karara bağlandı. Doktor Karatutlu, Saruhan'a karşı açtığı hakaret davasından vazgeçse de mahkeme tehdit suçundan genç oyuncuyu 5 ay hapse mahkum etti. Mahkeme Sultan Saruhan'ın 5 yıl denetime tabi tutularak hükmün ertelenmesine karar verdi. Değerli izleyicilerimiz, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.